Herkese sen el uzattın, Hatay'ı cihana sen tanıttın.
Bu sene yaptığımız, açtığımız dördüncü park. Dört parkımız da Hatay'da hazır. 8 parkı da 3 aya kadar bitiriyoruz. Yani olabildiğince bildiğimiz her yerde, bulduğumuz her yerde yeşil alan yapıp çocuklarımızı, yaşlılarımızı park içerisinde, huzur içerisinde yaşatmak istiyoruz. Tabii ki sadece park yetmez. Şehrimizin yıllardır ihmal edildiği altyapı var, yollar var, yayla yolları var, arıtma tesisleri var. Birçok alanda hizmete susamış birçok yerimiz var. Altyapı konusunda çok ihtiyacımız var Hatay'ın her tarafında ama Payas'ımızda da var. İmkanımız olup da çözdüğümüz yolların asfaltını yaptık. Sadece bu sene 6 kilometre asfalt yaptık. Şu anda yaz geldiği zaman içme suyu sorunumuz oluyor ve özellikle bundan 3 sene önce bir yaz boyunca çok sıkıntı, çok sıkıntı çektiniz. Bu nedenle bir daha sıkıntı çekmeyesiniz diye 4 tane kuyumuzdan yeni yaptığımız depoya tam 5 kilometre 600'lük boruyla boru döşedik, isale hattı yaptık ve inşallah 1,5 aya kadar da 5000'lik depomuz bitecek ve yazdan itibaren Payas halkındaki hem Payas'taki hemşehrilerimiz susuz kalmayacak. Bir toplanma alanımız var. Onu rekreasyon alanı yapıp aynı buradaki gibi insanlarımızın boş zamanında o 40 dönümlük arazi içerisinde rahat bir zaman geçirmesi için inşallah arkadaşlarımıza rica ettik. Oranın da projesine başlattık. İnşallah orayı yaptığımızda bu yan taraftaki 15 dönümü aldığımızda Payas'ımızın yeşil alanı ve yeşil alandan faydalanan insan sayısı daha fazla artacak. Tabii ki umut ediyoruz ki Bu kadar kıt imkanlarla, bu kadar geniş perspektifte bakış tarzı ve geniş perspektifte hizmet yapma aşkıyla arkadaşlarımızla bu hizmetleri yapıyoruz. Belki 5-6 ay sonra sadece mahalli imkanlarla değil, genel imkanlarla da biraz önce arkadaşların dediği gibi 40'ta bir verdiğimiz verginin zekatı kadar buraya yatırım payı ayırmak değil, hak ettiği şekilde, yani 7. sırada vergi veriyorsa 7. sırada hizmet alacak şekilde Hatay'a pay ayırmak bize nasip eder Rabbim. Bu nedenle bugün bu küçük hediyemizle ama 7-6 ay sonra daha büyük hizmetlerle buluşmak üzere diyorum. Hizmetimiz ve birlikte çalışma azmimiz, bundan sonraki huzurumuz bol olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hatay biliyorsunuz son 11 yıldır bu Suriye krizinden etkilenen illerin başında geliyor. Ama Hatay özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verilerine göre Ocak-Ekim döneminde merkezi bütçe gelirini 16 il omuzlanıyor ve bu 16 ilin arasında Hatay 7. sırada. Ne demek oluyor? Demek ki Türkiye'deki gelirin %80'ini bu 16 il omuzluyor ve Hatay vergi toplama bakımında 7. sırada yer alıyor. Bu parkın yapımında emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanıma, Genel Sekretere, Park Daire Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Şu an 20 yıllık bu iktidar devletin kurumlarını çökertti. Milleti kutuplaştırdı. Biz de onların inadına Millet İttifakı'yla Türkiye'de işin sağcısı solcusu demeden herkesi bir arada toplayacağız. Yapılacak ilk seçimde bu aziz milletin bütün sorunlarını birlikte çözeceğiz diyorum. Bu parkın Payaslı hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını, burada emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve onun ekibine şükranlarımı sunuyorum.
Ben herkesten heyecanlı ve gururluyum. Dört sallayabilince yatıp gideceğim şehrime güzel bir eser kazandırdık. Bu konuda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza, emeği geçen daire başkanımıza ve aracılık eden, ömrünü, gönlünü koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir'i aldığımızdan beri Hatay'ın çevre sorunlarıyla, çevresiyle, güzelliğiyle, yeşil alanıyla çok yakından ilgileniyor.
Neredeyse 3 katı var oldu. Yani geldiğimiz günden beri 3 katı daha büyük oranda yeşil alan kazandırdı. Parklar, mesire alanları. Elbette Payas'ımız da bundan nasibini almak istiyor. Fakat ne yazık ki o büyük şehir olduğu dönemde yapılan tahsislerle burada büyük şehrimize neredeyse hiçbir alan verilmemiş.
Hepiniz adına bütün protokoldaki arkadaşlarımız Bismillahirrahmanirrahim deyip hayırlı olsun diyerek açıyoruz. Hadi arkadaşlar.
Başkanım. Başkanım.